U S S veri gönderme. U S S veri gönder sayfasına girerek gün içerisinde ya da daha önceden yapmış olduğunuz verilerin neden gitmediği ile ilgili bilgiyi mesaj bölümünden görüp işlemlerinizi tamamlayıp gönderiminizi sağlayabilirsiniz. Bu sayfa içerisinde performansa dahil verilerinizi en geç ayın üçüncü günü saat yirmi üç elli dokuza kadar göndermelisiniz. Gönderdiğiniz tüm verilerin Ulusal Sağlık Sistemi U S S, Sina sistemine de yaklaşık üç gün içinde görünmesi gerekmektedir. Bu sayfa içerisinde aynı zamanda gönder diyerek toplu gönder deyip türe göre seçim yapıp verilerinizi gönderebilirsiniz. Hasta bilgi ve bildirimleri ekranında da kayıt güncelleme değişenler, yani soyadı değişikliği, adres değişikliği gibi işlemlerinizi buradan düzeltip sonrasında da gönder diyebilirsiniz. Aynı zamanda bu sayfa içerisinde kayıt güncelleme tüm hastalar deyip tüm hastalarınızın bilgilerini U S S'ye gönderebilirsiniz. N B S Aile Hekimliği'nde U S S veri gönderme ve veri alma. U S S veri gönder sayfası içerisinden gün içerisinde ya da daha önceden girilmiş olan verilerinizi görebilirsiniz. Bu verilerin U S S'ye neden gitmediğiyle ilgili bilgiyi mesaj bölümünden detaylı bir şekilde görüp işlemlerinizi tamamlayıp U S S tarafına gönderebilirsiniz. Aynı zamanda bu sayfa içerisinde gönderilmeyecek olan bir işleminiz varsa sağ tuş gönderme diyerek işlemi gönderilmeyeceklerin içerisine alabilirsiniz. Bu sayfa içerisinde türe göre de arama yapabilmektesiniz. Bu aramayı tür kısmındaki butona bir kere bastığınızda bebek izlem, çocuk izlem, gebe izlem diyerek seçenekli arama yapabilmektesiniz. Aynı zamanda bu sayfa içerisinden hasta bilgi ve bildirimleri paneline gelerek güncellenmesi gereken işlemlerinizi görebilirsiniz. Örneğin kayıt güncelleme değişenler olarak bir hastanız yer almakta. Bu hastanın U S S tarafına yine neden gitmediğini mesaj tarafından detaylı bir şekilde görebilmektesiniz. Aynı zamanda bu sayfa içerisinden gönder, toplu gönder diyerek işlem türlerine göre işaretleme yaparak U S S tarafına veri gönderinizi sağlayabilirsiniz.
Veri al sayfası içerisinde ise U S S veri al diyerek size atanan yeni eklenen hastalarınızı veri tabanınıza kaydedebilirsiniz. Örneğin bu datada, bu birimde elli altı gün önce veri al işlemi yapılmış. Bu veri al işlemini evet diyerek hasta listenizi U S S tarafından çekebilirsiniz. U S S'den hasta listesini çekme işlemini tamamladıktan sonra yeni eklenen yirmi altı, ilişiği kesilen yirmi dört hastanız bulunmaktadır diye uyarı vermekte. Bu verileri otomatik olarak şimdi kaydetmek istiyor musunuz sorusuna evet deyip ardından U S S'den yeni eklenen hastalarınızın bildirim bilgileri, aşı bilgileri ve izlem bilgileriyle yirmi altı kişinin bilgilerini çekme işlemini tamamlayabilirsiniz. Bu işlemde iptal etmek istiyor musunuz diye soruyor. Hayır deyip U S S tarafından hasta bilgilerini i-, kaydetmek ister misiniz sorusuna evet deyip hasta bilgilerinizi U S S'den çekebilirsiniz. Yeni eklenenlerinizi kaydetme işlemini gerçekleştirdikten sonra ilişiği kesilen hastalarınızı da kaydetmek istiyor musunuz diye soruyor. Buna evet diyerek ilişiği kesilen hastalarınızı da yerel veri tabanına kaydedebilirsiniz. Hasta listenizi çektikten sonra hastaların MHRNİS ve TÜİK adres bilgilerini almak için bir yanındaki parametreye tıklayarak buradan hastalarınızın tümünü işaretledikten sonra MHRNİS TÜİK adres bilgilerini çekebilirsiniz. Bu çekme işleminden sonra yine tekrardan sağ tuş tümünü işaretle diyerek hasta bilgilerinizi yerel veri tabanına kaydetme işlemini başlatabilirsiniz. Bir yanındaki parametre ise hastaların M H R S'deki telefon bilgilerini almakta. Bu hastalarınız için de yine aynı şekilde sağ tuş M H R S'den iletişim bilgilerini al diyerek hastanın telefon bilgisini M H R S'den alabilirsiniz. Onun yanındaki parametre ise U S S'deki takip numaralarını analiz etmekte. Bu analiz kısmı ise gönderdiğiniz verinin takip numarasını göstermektedir.
U S S gebelikleri kontrol etme. U S S gebeleri kontrol et diyerek bu sayfa içerisinden başka bir kurum tarafından gönderilen gebelikleri kontrol etmek amaçlı yapılmıştır. Bu sayfa içerisinde veri alı tıklayarak mevcut verilerinizi değiştirmeden bu sayfa içerisinde aktif gebeliklerinizi veya yeni gebelik girişi yapılmış kişileri tespit edebilirsiniz. Örneğin şu anda tespit ettiğimizde yerelde gebe olmayıp U S S'de gebe olanlar gelmekte. Bu gebeliklerden ilk baştaki hastayı sağ tuş yerel veri tabanına kaydet diyerek yerelinize gebeliği kaydedebilirsiniz. Ya da yerelde gebe olup U S S'de gebe olmayanları tıklayıp aktif gebeliği devam edip ama bakanlıkta sonlananları tespit edebilirsiniz. U S S Sina Sistemi. U S S Sina Sistemi diyerek kayıtlı olduğunuz birimin performansa dahil işlemlerini görebilir ve bu sayfa içerisinden performansınızı kontrol edebilirsiniz. Bu sayfaya genellikle Sağlık Bakanlığı tarafından hekime tanımlanmış Sina için oluşturulmuş bir kullanıcıyla giriş yapabilirsiniz. Bu girişi tamamladıktan sonra aynı zamanda U S S Sina Sistemi sorgula diyerek de performansa dahil işlemlerinizi program içerisinden kontrol edebilirsiniz. Uygulanan, uygulanmayan ve toplam sayıları sayfa içerisinde görebilmektesiniz. U S S kanser taramalarını kontrol etme. U S S kanser tarama kontrol et, kolorektal hedef listesi diyerek U S S tarafından size tanımlanmış kolon, meme, serviks hedef listelerinizi sayfaya yansıtabilirsiniz. Aynı zamanda başka bir kurum tarafından yapılmış H P V sonuçlarınızı H P V butonundan test kontrol diyerek test edip sonuçlarıyla birlikte toplu bir şekilde kanser tarama açabilirsiniz. Bunu aynı zamanda memeye de yapabiliyorsunuz. Mamografi kısmına tıklayarak mamografi tetkik kontrol ve mamografi sonucuyla kanser tarama açabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu sayfa içerisinden H Y P girişi de yapabilmektesiniz. Örneğin hipertansiyon hastalarından herhangi birine sağ tık hasta yönetim platformunda tarama başlat dediğinizde açılan sayfa içerisinden H Y P izlemi başlatabilirsiniz.
Bu sayfa içerisinden aynı zamanda kanser tarama kontrol et kısmından H P V tahlili istenenleri sıralayabilirsiniz. Aynı zamanda kanser tarama kontrol et, H P V tahlili istenenler, mamografi tetkiki istenenler olarak program içerisinde istediğiniz hastaları listeleyebilirsiniz. Kanser randevu sistemi K R S listesinde ise buradaki ekle butonundan hastalarınıza K R S üzerinden randevu alabilirsiniz. U S S M H R S işlemleri. U S S M H R S işlemleri, M H R S çalışma planı diyerek haftalık çalışma planınızı oluşturabilir, en fazla dört hafta tanımlayabilirsiniz. Ardından U S S M H R S işlemleri, M H R S randevu listesinde başlangıcı bugünden itibaren olan size on beş gün içinde randevu almış kişileri listeleyebilirsiniz. U S S M H R S işlemlerinde hafta kopyalama. U S S M H R S işlemleri M H R S çalışma planına gelerek bu haftayı ya da geçtiğimiz haftaları hızlı cetvel kısmından şablon olarak kaydedip örneğin buna şablon bir adı veriyoruz. Ardından bu işlemi tamam diyerek şablonumuzu kaydetmiş bulunmaktayız. Bu uyarıya tamam dediğimizde bir sonraki haftaya geldiğimizde o kaydettiğimiz şablonu bu haftaya eklemek için tekrar hızlı cetvel şablondan hafta kopyala diyerek kaydetmiş olduğumuz şablonu ekrana yansıtıyoruz. Ekrana yansıtma işlemini gerçekleştirdikten sonra sağ alt tarafta tamamı işaretleyerek kaydetmiş olduğumuz şablonu bu önümüzdeki haftaya kopyalamış bulunuyoruz. Kopyala işlemimiz gerçekleştirildikten sonra sol üst tarafta cetveli onayla diyerek M H R S çalışma planınızı onaylayabilirsiniz. U S S E-Rapor Sistemi. U S S E-Rapor Sistemi diyerek açılan sayfa içerisinde durum bildirir, askerliğe elverişlilik, sporcu lisans, sürücü olur ve doğum raporlarınızı girebilirsiniz. Onun altındaki seçeneklerde ise aşı takip sistemi, kovid on dokuz, aşı sonrası istenmeyen etki, reçete bilgi sisteminden ise müdürlüğünüzün size vermiş olduğu şifrelerle giriş yaparak kontrolünüzü sağlayabilirsiniz.
U S S gelen e-postalar. U S S gelen e-postalar sayfasına giriş yaptığımızda Sağlık Bakanlığı'nın size vermiş olduğu e-posta adresi ile sisteme girip maillerinizi kontrol edebilirsiniz. U S S Dilekçeler. U S S Dilekçeler sayfası içerisinden tarih aralığını girerek aile hekimi değiştirme veya ilişki kesme dilekçesi yazdırdığınız kişileri kontrol et butonuna tıklayarak durumunun gerçekleşip gerçekleşmediğini öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda kişinin üzerine tıklayarak yazdır butonundan kişinin dilekçesini yazdırabilir ya da boş dilekçe yazdır diyerek boş bir aile hekimi değiştirme dilekçesi yazdırabilirsiniz. U S S hasta bilgisini öğrenme. U S S hasta bilgisini öğren sayfası içerisinde toplu bir şekilde ya da seçenekli olarak genellikle misafir hastalarınızın MERNİS bilgileri, TÜİK adres bilgileri, M H R S iletişim bilgilerini öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda e-reçete numaraları eksik olan muayenelerin S G K Medula'dan e-reçete numaralarını toplu bir şekilde tarihe göre seçim yapıp yerel veri tabanınıza kaydedebilirsiniz.